Merhaba arkadaşlar. Bugün ses olayları ile ilgili Ö S Y M tarzı sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki parçada alt çizili sözcüklerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. A'da birinci sözcükte ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık vardır demiş. Merak sözcüğü K ile bitmiş. Ünlü ile başlayan I ekini almış ve yumuşamamış farkındaysanız. K sesi olduğu gibi duruyor orada. O yüzden ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık vardır diyebiliriz. B seçeneğine baktığımızda ikinci sözcük türetilirken ünlü kaybına uğramıştır demiş. İlerledi sözcüğünü türetirken ileri sözcüğündeki i düşmüş farkındaysanız. Lale yapım ekini alırken i ünlüsü düştüğü için türetilirken ünlü kaybı diyebiliriz buna. C'ye baktığımızda üçüncü sözcükte ünsüz değişimi vardır demiş. Ünsüz değişimi dediğimiz çocuklar ünsüz yumuşaması. Hala burada çoğu sözcüğünün kökü çok. U diye bir iyelik eki alıyor ve K sesi I'ya dönüşüyor. Yani yumuşuyor. Ünsüz değişimi dediğimiz ses olayı burada var. Dördüncü sözcükte kaynaşma vardır demiş. Tüylerle bezenen ifadesine baktığımızda burada bezemek, bezenmek, N burada edilgenlik eki arkadaşlar. Yardımcı ses ya da kaynaştırma ünsüzü değil. Haliyle burada tüylerle bezenen derken herhangi bir kaynaşma ses olayı yok. Demek ki cevap D'ymiş. E'ye baktığımızda beşinci sözcükte gerileyici ünsüz benzeşmesi vardır. Gerileyici ünsüz benzeşmesi N M değişmesi arkadaşlar. B sesinin yanındaki N'nin M'ye dönüşmesine, çember sözcüğündeki N M'ye dönüşmüş farkındaysanız. Haliyle bu da doğru. Cevabın D olduğunu söylemiştik. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinde hem ünlü düşmesi hem de ünlü daralması vardır? Birinci öncüle baktığımızda inerken sözcüğünde herhangi bir ses olayı yok. İkinci öncüle baktığımızda incittiği ifadesinde ünsüz benzeşmesi ve ünsüz yumuşaması görüyoruz. Haliyle bu da cevap olamaz. Sızlıyordu sözcüğüne baktığımızda sızlamak fiilindeki A I'ya dönüşmüş farkındaysanız. Sızlıyordu diyemiyoruz. Sızlıyordu oluyor. A I'ya dönüştüğü için burada ünlü daralması var. Peki ünlü düşmesi var mı? Evet, o da var. Neden var arkadaşlar? Çünkü sızmak fiilinden sızlamak fiilini türetemezsiniz. Lale yapım eki isimden fiil türeten bir ektir. Haliyle sızmak fiiline lale yapım ekini getiremezsiniz. Lale yapım eki geldiğine göre sızmaktan sızı sözcüğünü türettik. Sonra sızıdan sızılamak sözcüğünü türettik ve ı düştü. O yüzden burada ünlü düşmesi de var, ünlü daralması da var. Demek ki cevap C'ymiş. Dörde baktığımızda kayboluyor. Kayıp olmak, hale burada ünlü düşmesi olduğunu görüyoruz. I düşmüş. Fakat burada ünlü daralması yok arkadaşlar. Neden? Kaybolmak L ile bitiyor. Ünlü daralması olabilmesi için E ya da A ile biten bir fiilin E A'sının I, I, U, Ü'ye dönüşmesi lazım. Burada kaybolmak zaten L ile bitiyor. O aradaki U kayboluyor diyemeyeceğimiz için araya bir ünlü sokuyoruz. Aslında ünlü türemesidir ama ÖSYM ünlü türemesini böyle sormuyor. Haliyle burada ünlü düşmesi var fakat ünlü daralması yok. beşe baktığımızda depreşiyordu. Depreşiyordu da da yine herhangi bir ses olayı yok. Oradaki aradaki i yine e, ünlü türemesi diyebileceğimiz ş ile y arasına girmiş. Depreşiyordu diyemiyoruz. Araya bir i sokuyoruz. Haliyle burada ünlü daralması yok. Ünlü düşmesi de yok zaten. O yüzden cevabın C olduğunu söylemiştik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen ses olayı yoktur demiş. A'ya baktığımızda diyette olduğu için sürekli acıkan birine yemekten bahsetmeyin. Ünsüz yumuşamasını aramamızı istemiş. Burada olduğu sözcüğünde olduk K I'ya dönüşmüş. Acıkan sözcüğünde de aç isminden acıkmak fiili türetilirken Ç C'ye dönüşmüş. Burada da yine ünsüz yumuşaması var. Haliyle A demek ki cevap değil. B'ye baktığımızda durakta saatlerdir gelmeyen bir otobüsü bekliyordu. Burada ünlü daralması bulmamızı istemiş. Beklemek fiili E, A ile biten bir fiil. Bekliyordu diyememişiz. E, i'ye dönüşmüş. Halde burada ünlü daralması var. C'ye baktığımızda meslektaşım Ali her şeyini bu işe yatırmıştı. Kaynaştırma demiş. Şey sözcüğünde baktığımızda her şeyi ni. Ni derken i, iki i arasına n yardımcı sesi kaynaştırma ünsüzü girmiş. Halde burada da kaynaşma ses olayı var. D'ye baktığımızda hemen alıp geleyim. Tavuk az önce yumurtladı sözcüğünde ünlü düşmesi bulmamız isteniyor. Yumurtladı sözcüğünde arkadaşlar yumurtaladı aslında. Yumurta sözcüğündeki A düşmüş, yumurtladı sözcüğü ortaya çıkmış. Haliyle burada ünlü düşmesi var. Demek ki cevap E'ymiş. Bakalım, her zaman dikkatli takip etmemize rağmen bu sefer fark edilmiştik. Ünsüz türemesi aramamız istenmiş. Ünsüz türemesi arkadaşlar biliyorsunuz yabancı sözcüklerde oluyordu. E, hazzı, zanlı, hissi, hissetmek, affetmek gibi sözcüklerde. Burada bizi çeldirmek için dikkat sözcüğünü kullanmış ama dikkat köktür arkadaşlar. Haliyle orada herhangi bir ünsüz türemesi söz konusu değil. Cevap da E olmuş oluyor. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Tek tek kelimelere bakın. Aşağıdan elemeye çalışalım. Gece yarısını derken yarı ı diyemiyoruz. Araya S kaynaştırma harfi. Yarısı ı diyemiyoruz. Yine N kaynaştırma harfi giriyor. Halle kaynaşma ses olayını yani E'yi bu kelimeden eledik. Bir saat geçe Alsancak'tan, Alsancak'tan derken dandenal ekinin T'ye, tana dönüştüğünü görüyoruz. Halle burada da ünsüz benzeşmesini eliyoruz. B şıkkını eliyoruz. Devamında Ankara'ya sözcüğünde yine kaynaşmayı görüyoruz. Gidecek sözcüğünde gitmek fiili T, D'ye dönüşmüş farkındaysanız. Ünlüyle başlayan ek aldığı için gitmek, gidecek olmuş. Buradan da ünsüz yumuşamasını eliyoruz. Devamında birkaç gün önce bilet almıştım. Almıştım da yine ünsüz benzeşmesi D, D kipeki T'ye dönüşmüş. Devam ediyoruz. Nedense aklıma esti. Aklıma derken akıl sözcüğündeki ı'nın düştüğünü görüyoruz. Ünlü düşmesi olduğunu görüyoruz. Esti sözcüğünde ünsüz benzeşmesi olduğunu yine görüyoruz. Halle kaynaşma, ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi ve ünsüz yumuşamasını eledik. Geriye sadece ünlü daralması kaldı. Devamına bakmamıza da gerek yok. Çünkü kalan tek şık Ceyhan, yani ünlü daralmasıymış demek ki cevap.
Yukarıdaki alt çizili sözcüklerden hangisinde birden çok ses olayı vardır demiş. Oynuyor sözcüğüne baktığımızda kökü bu sözcüğün oyun. Oyundan oynamak sözcüğü türetilirken u düşmüş. Yani ünlü düşmesi var. Oynamak sözcüğüne yor kipeki geldiğinde oynayıyor diyememişiz. A u'ya dönüşmüş. Buna da ünlü daralması diyoruz. Halde bu sözcükte hem ünlü düşmesi var hem ünlü daralması var. Bizden istenen birden çok ses olayı burada geçerli. Demek ki cevap A imiş. İkinci öncüle baktığımızda kayboluyor. Kayıp olmak. Burada dediğimiz gibi kayıp I ünlü düşmesi. Fakat kaybolmaktan sonraki U ünlü daralması değil. Çünkü kaybolmak fiili L ile bitiyor. A ya da E ile bitmiyor. O yüzden burada ünlü daralması yok. Burada tek ses olayı var. O da ünlü düşmesi. Üçüncü öncüle baktığımızda istemiyor sözcüğü. Burada istemiyor da istemiyor diyemiyoruz. E, i'ye dönüşüyor. Ünlü daralması var ama tek ses olayı var. Bir tane ses olayı var. Dördüncü öncüle baktığımızda gidiyor sözcüğüne gitmek fiilindeki T D'ye dönüşmüş. Burada ünsüz yumuşaması var. Sadece bir tane ses olayı var. Çünkü o gidiyordaki e, aradaki i ünlü daralması değil arkadaşlar. Az önce de söyledik. Gitmek fiili T ile bitiyor. Hale E ya da A ile biten bir fiilin E A'sı I, I, U, Ü'ye dönüştüğü zaman ünlü daralması oluyor. Hale burada ünlü daralması yok. Sadece ünsüz yumuşaması var. Tek ses olayı var. Son öncüle baktığımızda fark etmiyor. Burada fark etmiyor E, i'ye dönüşmüş. Ünlü daralması var. Fakat başka bir ses olayı yok. Yani baktığımızda sadece birinci öncülde iki tane ses olayı var. Diğerlerinde hep birer tane ses olayı var. O yüzden cevabın A olduğunu söylemiştik. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Sırayla okuyoruz. Tartışma, bu tartışmaların üzerinden altmış yıl geçti. Geçti derken geçmek fiili d d kipekini alırken e, sert sessizle bittiği için bu d d kipeki t'ye dönüşmüş. Burada ünsüz benzeşmesi var. Yani A şıkkını geçti sözcüğünden hemen eledik. Devam ediyoruz. Şiir ve sanat daima kendine dil var edip gerçeğe daha insani anlamlar yükleyip gerçeği günümüze taşıdığı ifadesine baktığımızda burada kendine sözcüğünde kaynaşma var. Fakat şıklarda kaynaşma olmadığı için devam ediyoruz. Var edip derken var etmek T sesi D'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması. Gerçek sözcüğündeki K I A'ya dönüşmüş. Yine ünsüz yumuşaması. Yükleyip sözcüğünde Y kaynaştırma. Gerçeği sözcüğünde yine K I A'ya dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması var. Halde buradan da ünsüz yumuşamasını eliyoruz. Çünkü kaynaşma zaten şıklarda yok. Devam ediyoruz. Günümüzde Suriye, Ukrayna, Irak, Afganistan, Yemen ve diğer iç savaş yaşayan devletlerin yaşadığı dramı imgeler artık yetersiz kalır diyerek görmezden gelerek tarihçilere mi devredelim? Burada yaşadığı sözcüğünde yine ünsüz yumuşaması var. Yaşayan sözcüğünde kaynaşma var ama bunları elemiştik zaten. Diyerek sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar artık yetersiz kalır diyerek derken demek fiilindeki e i'ye dönüşmüş. Yani burada ünlü daralması var. Halle D şıkkındaki ünlü daralmasını diyerek sözcüğünden eledik. Devamında tarihçilere mi derken tarihçi ifadesinde tarihçi C eki Ç'ye dönüşmüş. Burada da ünsüz benzeşmesi var. Onu eledik. Zaten yukarıda da elemiştik.
Devredelim sözcüğüne baktığımızda devir etmek. Burada hem ünlü düşmesi var. Devir sözcüğündeki i düşmüş hem de etmekteki t D'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması var. Hale biz buradan ünlü düşmesini de eledik. Geriye elimizde sadece ünlü türemesi kaldı. Demek ki cevap ünlü türemesi, yani C şıkkı imiş. Bu parçada kaç tane sözcükte ses olayı vardır demiş. Ben kitapta derken kitapta D, T'ye, D, D haleki T, T'ye dönüşmüş. Hale burada ünsüz benzeşmesi. Bir. Yapmak istediğimi derken istediğimi istedik K, I'ya dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması. İki. Yaptım derken yine D, D kipeki T'ye dönüşmüş. Ünsüz benzeşmesi etti üç. Ama bu yetmiyor. Yetmiyor E, i'ye dönüşmüş. Ünlü daralması etti dört. Kitabın derken kitap P sert sessiz, yumuşak sessiz olan B'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması etti beş. Sevilmesi derken sevilme i diyemiyoruz. Araya S kaynaştırma harfi girmiş. Kaynaşma ses olayı var burada. Etti altı tane ses olayı varmış. Demek ki cevap A'ymış. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. A'da bir de ünsüz benzeşmesi vardır demiş. Tutku sözcüğüne baktığımızda tutmak fiilinden G G yapım ekiyle tutku sözcüğü türetilmiş. G K'ye dönüşmüş. Halde burada ünsüz benzeşmesi var. B'de ikide ünlü türemesi vardır demiş. Bircik derken araya i ünlüsü girmiş. Buna ünlü türemesi diyoruz. C'de üçte ünlü düşmesi vardır demiş. üçe baktığımızda ayrıcalık sözcüğünün ayırmak kökünden ayrı, ayrıdan ayrıca, ayrıcadan ayrıcalık sözcüğünün türetildiğini görüyoruz. Halde bunun kökü ayırmak olduğuna göre oradaki ı düşmüş. Halde ünlü düşmesi var. dörde baktığımızda dörtte ünlü değişimi olmuştur demiş. Ünlü değişimi dediğimiz arkadaşlar bana sanadır. Halde denge sözcüğünde herhangi bir ünlü değişimi söz konusu değil. Cevap demek ki D'ymiş. beşe baktığımızda beşte kaynaştırma ünsüzü vardır demiş. Bu sözcüğü ı halekini alırken araya n kaynaştırma harfi girmiş. Halde bu kaynaştırma ünsüzüdür. O yüzden beş doğruymuş. Cevabın D olduğunu az önce söylemiştik. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur demiş. İlerleyen sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar ileri sözcüğü lale yapım ekini alırken i sesi düşmüş. Halde burada ünlü düşmesi var. B'de oynayan sözcüğüne baktığımızda oyundan oynamak sözcüğü türetilir demiştik. Buradaki u düşmüş, oyundan oynamak sözcüğü türetilirken halde burada da ünlü düşmesi var. C'ye baktığımızda tasarlamışlar sözcüğünü görüyoruz. Tasarlamışlar sözcüğü tasarılamaktan türüyor. Oradaki I düşüyor. Tasarı sözcüğündeki I düşüyor. Tasarlamak diyoruz. Halde burada da var. D'ye baktığımızda herhangi bir sözcükte ünlü düşmesi göremiyoruz. E'ye baktığımızda artık ayrıldığımızı söylediğimizde derken ayrıldığımız sözcüğünde de ayırmaktan ayrılmak sözcüğü türetiliyor. Halde burada da I düşmüş. Halde burada da ünlü düşmesi söz konusu. Cevabın D olduğunu görmüştük.
Yukarıdaki parçada altı çizili sözcüklerin hangisinde birden fazla ses olayı yoktur demiş. Birinci öncüle baktığımızda çağrıldığımı ifadesi de çağırmaktan çağrılmak, ı dediğimiz ünlü düşmüş, ünlü düşmesi. Sonra dık dikteki k, ı'ya dönüşmüş, ünsüz yumuşaması. Burada birden fazla ses olayı var. İkinci öncüle baktığımızda hissederim, hissederim derken ikinci bir s türemiş, ünsüz türemesi. Hissetmek T, D'ye dönüşmüş, ünsüz yumuşaması. Burada da birden fazla ses olayı var. Üçüncü öncüle baktığımızda bulmaktan derken dendan haleki T'ye dönüşmüş. Haliyle burada ünsüz benzeşmesi var. Fakat tek bir ses olayı var. Bize hangisinde birden fazla ses olayı yoktur dediğine göre demek ki cevap da üç olacak. dörde baktığımızda değiştiği sözcüğünü görüyoruz. Değiştiği, değiş, dık dik sıfat fiil eki T'ye dönüşmüş, tık olmuş. Haliyle oradaki T ünsüz benzeşmesi. Sonra dık dikteki K I'ya dönüşmüş, ünsüz yumuşaması. Burada da birden fazla ses olayı var. Beşinci öncüle baktığımızda kaymıştır ifadesini görüyoruz. Kaymıştır da Ş sesinin yanındaki dırdır T'ye dönüşmüş, ünsüz benzeşmesi var. Fakat tek ses olayı var. Tek ses olayı olan üç ve beşinci öncüller. Demek ki cevap D imiş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türetilirken ünlü kaybına uğramış bir sözcük değildir demiş. Besledi sözcüğüne baktığımızda bes diye bir sözcük yok. Lale yapım eki besi sözcüğüne gelmiştir. Besi sözcüğündeki i düşmüş ve beslemek sözcüğü ortaya çıkmıştır. Türetilirken ünlü kaybına uğramış bir sözcük bu. B'ye baktığımızda benziyordu sözcüğü. Beniz sözcüğünden benzemek sözcüğü türetilmiş. Hale beniz sözcüğündeki i düşmüş. Benzemek sözcüğü türetilirken hale e a yapım eki olduğu için ünlü düşmesi olduğu için türetilirken ünlü kaybı burada da geçerli. C'ye baktığımızda senden ayrı geçen günlerimi derken burada ayrı sözcüğü ayırmak fiilinden türetildiği için ayırmaktan ayrı. Burada da türetilirken ünlü kaybı söz konusu. D'ye baktığımızda insanların omzuna fazla yük demiş. Burada omzuna derken u düşmüş fakat onun omzu derken buradaki u arkadaşlar iyelik eki. Haliyle iyelik eki bir yapım eki değil. Burada bir ünlük düşmesi var fakat bu türetilirken olmamış. Çekim eki geldiğinde olmuş. O yüzden bu cevap olamaz. Demek ki cevap D'ymiş. E'ye baktığımızda sararıyor ifadesinde sarı sözcüğünden sararmak fiili türetilmiş. Sarı ar. Sarı sözcüğündeki ı düşmüş. Haliyle sararmak fiili ortaya çıkmış. Haliyle buradaki ar yapım eki ve yapım ekini alırken ı düştüğü için burada da türetilirken ünlü kaybı var. Türetilirken ünlü kaybı olmayan tek şık Denizli'ydi. Cevap da oydu zaten. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki belirlemelerin hangisi yanlıştır demiş. A'ya baktığımızda birinci cümlede ünsüz yumuşamasına aykırı sözcük kullanılmıştır. Bakıyoruz seyahate sözcüğünü görüyoruz. Seyahate sözcüğü T ile biten bir sözcük. E ile yani ünlüyle başlayan bir E kalmış ve T yumuşamamış farkındaysanız. Haliyle ünsüz yumuşamasına aykırı bir sözcük burada söz konusu. B'ye baktığımızda ikinci cümlede ünlü daralması vardır demiş. Yolda gidiyormuş sözcüğüne baktığımız zaman gidiyormuş sözcüğü gitmek fiili haliyle T ile bitmiş. Ünlü Daralması olabilmesi için fiilin e ya da a ile bitmesi lazımdır arkadaşlar. Haliyle burada herhangi bir ünlü daralması söz konusu değil. Demek ki cevap Bursa'ymış. C'ye baktığımızda üçüncü cümlede birleşirken ünlü kaybına uğramış bir sözcük kullanılmıştır. Birleşirken ünlü kaybı iki sözcüğün birleşmesi sırasında ünlü düşmesi olmasını kastediyor. Şöyle sözcüğü şu ve öyle sözcüklerinin birleşmesiyle oluşur arkadaşlar. Şu öyle derken u düşmüş, şöyle sözcüğü oluşmuş. Haliyle burada birleşirken ünlü kaybı söz konusu. D'ye baktığımızda dördüncü cümlede kaynaştırma ünsüzü vardır demiş. Biraz şurada dinleneyim derken dinleneyim, oradaki aradaki eğim derken y kaynaştırma ünsüzü arkadaşlar. Haliyle orada kaynaşma ses olayı ve kaynaştırma ünsüzü söz konusu var. Beşinci cümlede ünsüz benzeşmesi vardır demiş. Kara ağaç ta derken D'da haleki T'ye dönüşmüş farkındaysanız Ç sesinin yanında. Haliyle bu da ünsüz benzeşmesidir. Haliyle cevabın iki olduğunu, Bursa olduğunu görmüştük. Yukarıdaki alt çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur demiş. Kurak sözcüğüne baktığımızda kuru sözcüğünden ak yapım ekiyle türetilmiş hali u düşmüş. Burada ünlü düşmesi var. İklimlerde sözcüğünde herhangi bir ünlü düşmesi göremiyoruz. Demek ki cevap Bursa'ymış. Koklamak sözcüğüne baktığımızda koku sözcüğünden kokulamak sözcüğü türetiliyor. Sonra u düşüyor, koklamak oluyor. Biliyorsunuz ki kokmak fiiline lale yapım eki getirilemez. Çünkü lale yapım eki isimden fiil yapan bir ektir. Kokmak fiiline gelemez. Kokmaktan kokuyu türetiyoruz. Sonra da kokulamak sözcüğü türetilirken u düşüyor. Burada da ünlü düşmesi olmuş oluyor. Dördüncü öncülde kıvranan sözcüğüne baktığımızda kıvırmaktan kıvranmak halde burada da ı düştüğü için ünlü düşmesi söz konusu. E, sızlamak sözcüğünü az önce yine başka bir soruda görmüştük. Sızı sözcüğünden sızılamak fiilini türetiyoruz. Oradaki ı düşüyor. Haliyle burada da ünlü düşmesi söz konusu. Cevap Bursa'ymış.